Merhabalar İbrahim Bey, nasılsınız?
Merhaba, teşekkür ederim. İyiyim. Siz nasılsınız?
Çok teşekkür ediyoruz. Bizler de iyiyiz. Öncelikle Sektör Özel programına hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Evet değerli izleyicilerimiz, bugün durağımız İstanbul'da Arnavutköy ve Arnavutköy'de Hürtaş Beton Elemanları'nın konuğuyuz bugün. Yanımızda da firma sahibimiz İbrahim Çiçek bulunuyor. Bakalım bizlere sektörle alakalı ne gibi değerli bilgiler aktaracak. Şimdi kendisinden dinleyeceğiz. Tabii öncelikle sizleri tanımakla başlayalım İbrahim Bey. Aileden geliyor sanıyorum bu meslek.
Dededen geliyor bu meslek. Ben
Evet.
aslında bu sektöre biraz yabancıyım. Şöyle biraz geç başladım.
Hı hı.
Yani biz 9 yıldır falan bu sektördeyim. 30 yaşındayım bu arada. Kendim matematik öğretmeniyim normalde.
Çok farklı bir alanda.
Ama bu sektörü <clears throat> dededen babaya, babadan da ben aldım. O şekilde bayrağı o şekilde devam ettireceğiz.
Üçüncü kuşaksınız. Peki dede ne zaman kurdu firmayı?
Dede 1986 yılında kurdu firmayı. İşte 34 senedir falan, evet, bir mazimiz var.
4 yıl, aynen o civarlar olmuş. Aynen bir yarıyı devireceğiz neredeyse bir yıl sonra.
Evet.
Siz de 9 yıl sonra, 9 yıl önce burada oldunuz. Peki biraz Hürtaş'tan bahsedelim o zaman. Yine Arnavutköy'de miydi yerimiz?
Sultan Çiftliği'ndeydi. 2003 yılında Arnavutköy'e geçtik. Yaklaşık işte bir 17-18 senedir buradayız.
Hı hı.
Kendi yerimiz burası.
Evet, biraz o zaman ürünlerden bahsedelim mi? Yaklaşık bir 30 kalem ürün çıkartıyoruz dediniz. Neler bunlar? Biraz ürünlerden bahsedelim.
Ya ürünler beton boru türevleridir. Nedir bu beton boru? İstanbul'un ya da çeşitli bölgenin, yani yerleşim yerlerinin altyapısını oluşturur bu beton borular. Atık suların, pis suların kanallara akıp bir şekilde egal olmasını sağlar. Bu kanallar zaten, beton boru zaten kanalları oluşturur. Altyapıyı oluşturur, kanalizasyon oluşturur diyebiliriz.
Hı hı. <clears throat> Hemen hemen İstanbul'un bütün altyapısında o zaman bu ürünler bulunuyor.
Evet, İstanbul'un değil, Türkiye geneli, hatta dünya geneli diyebiliriz.
Türkiye'nin. Siz bu ürünleri her yere mi gönderiyorsunuz o zaman?
%60 İstanbul ve %40 İstanbul çevresi, Kocaeli, Tekirdağ, Düzce, Kırklareli, Trakya bölgesi bu şekilde çok nadir de işte daha uzak memleketlere gönderebiliyoruz.
Hı hı. Evet, daha çok genel olarak İstanbul ve çevresi diyorsunuz.
Aynen öyle.
Tabii kendi aralarında ebatları da ayrılıyorlar.
Tabii.
Büyüklü, küçüklü.
Evet.
Elemanlar dediğimiz farklı, bunun dışında farklı bir şey var mı peki ürün olarak?
Beton boru var. Muayene baca tabanı, rögar,
Hı hı.
beton menholler, zemin taşlarımız var. Parke taşı, bordür taşı. Yani altyapı dışında üst yapı elemanları da üretiyoruz.
Evet.
Yani bu zemine döşenen hoş taşlar var. Onların üretimini de yapıyoruz.
Hı hı. Üretim yeri hepsinin burası mı?
Altyapı burası, üst yapı Habibler'de.
O da farklı bir yerde.
Yani evet, şimdi altyapı çok geniş bir alan kapsadığı için yetiremiyoruz bu alanı.
Evet. Burası kaç metrekarelik bir alan?
Burası afaki 20.000 metrekare.
20 bin dönüm üzerine neredeyse kurulmuş.
20 dönüm, evet.
Altyapı malzemeleri sadece çıkıyor buradan.
Burada altyapı, Habibler'de çevre düzenleme ürünleri de diyebiliriz. Onları üretiyoruz.
Evet. İki tane ayrı firmayla iki noktayla hizmet sunuyorsunuz burada.
Aynı firma.
Evet. Yok hayır, çeşit olarak dedim.
Aynı firma, iki farklı yer. Çeşit olarak evet. Evet, iki kategori.
İki farklı noktada ama aynı farklı malzemeleri üretiyoruz dedik. Biri Habibler, biri Arnavutköy.
Arnavutköy.
Biraz kalitemizden bahsedelim. Nelere dikkat ediyorsunuz üretimde?
Şimdi bizim ürünlerimiz TSE belgelidir.
Hı hı.
ISO sertifikası, işte sanayi sicil belgesi, TSE belgeleri, yani bu ürünün kalitesini gösteren bütün belgeler bizde mevcuttur.
Evet.
Zaten biz İstanbul içinde yapılan büyük projelere de ürünler vermeyi başardık.
Çok güzel.
Yani
İstanbul'da genel olarak o zaman hakimsiniz değil mi bu konuda?
İstanbul'a hakimiz. Evet.
Evet, bayağı bir malzeme tedariği oluyor.
Evet.
O zaman belli bir standart kalitemiz var zaten.
Tabii, tabii.
İşçilik sunmuyoruz sanırım bu arada.
Yok, üretim. Sadece üretim.
Sadece üretim olarak hizmet sunuyoruz.
Sadece üretim.
Peki sektördeki farkınızdan biraz bahsedersek neden tercih ediliyorsunuz?
Kalite. Yani kaliteli ürünler yapıyoruz.
Verilen her ürünün arkasındayız.
Verilen her ürünün arkasındayız. Zaten bu sektörde benim araştırmalarıma göre çok firma var fakat belgeleri yok. Böyle firmalar var. Bizim belgemiz var. Biz atıyorum Kuzey Marmara Otoyolu olur, işte yeni havalimanı olur.
Hı hı.
Buralara ürünler vermeyi başarmış firmayız. Ki buralara ürünler vermek kolay değil.
Çok güzel. Kolay değil.
Evet.
Aynen öyle. Belli ihalelere katılıyor musunuz o zaman bu konuda?
Tabii. Ya bizim işimiz genelde ihale usulü oluyor.
Hı hı.
Yani ihalelerle İstanbul'da açılan ihaleleri kazanarak o şekilde malzemeler veriyoruz.
Evet. Peki sizler bayrağı devraldınız şimdi. Yeni projeler var mı? Neler bekliyorsunuz?
Yani şu an birkaç proje var.
Hı hı.
Yani kovaladığım birkaç proje var fakat sonuçlanan bir şey yok. Yani biraz da sektörle alakalı bir durağanlık var zaten.
Sektörle alakalı farklı bir değişiklik olmayacak o zaman.
Yani bu ülke genel, ya ülkeyle alakalı da bir durum aslında.
Hı hı.
Yani biz inşaata paralel gittiğimiz için inşaat sektörü durduğu zaman bizim sektörümüzde de bir durağanlık oluyor.
Evet. Peki sektörü de değerlendirerek son olarak izleyicilerimize neler söylemek istiyorsunuz İbrahim Bey?
Çevre düzenleme ürünleri ya da altyapı ürünleri tercih ettiklerinde Yani böyle bir ihtiyaç doğduğunda bizi tercih edebilirler.
Evet, Hürtaş beton elemanları dedik.
Kalite diyorum sadece, başka bir şey demiyorum.
<laughs> Evet. Yine zaten sosyal medyalarda web sitemiz falan var sanıyorum.
Var, var.
Oradan da yapmış olduğumuz referanslar var mı burada?
Oralardan takip. Var, çok var.
Oradan da yine inceleyebilirsiniz değerli izleyicilerimiz.
Çok var.
Aşağıda telefon numaraları da geçecek.
Çok büyük firmalar var.
Oradan da yine irtibat kurabilirsiniz. İstanbul ve çevresine dedik. Gönderiyoruz ürünlerimizi. Tekrar bunu da hatırlatalım. Teşekkür ediyoruz size de İbrahim Bey.
Ben teşekkür ediyorum.
Vermiş olduğunuz bilgilerden dolayı bir başka programda görüşmek üzere diyelim.
Ayağınıza sağlık. İnşallah.